Merhabalar, İşimin Uzmanıyım seyircileri. Tekirdağ Çorlu'dayız. Ee, meşhur Uzunköprü köftecisi Seçkin Bey'deyiz. Lezzetlerimizden bahsedeceğiz ama onun öncesinde Seçkin Bey kısaca ekran başındaki izleyicilerime sizleri tanıtmakla başlamak istiyorum. Buyurun.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Keşan doğumluyum. Yaklaşık beş yıldan beri bu mesleğin içindeyim. Daha yeni sayılırız. Çorlu halkına hizmet veriyoruz. Ee, Çorlu Cumhuriyet Ma- Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Köfte sektöründeyiz, sulu yemek sektöründeyiz. Tabii şimdi sadece köfteci olarak geçiyoruz ama müessesemiz sadece köfte üzerine değil. Sabah çorbalarımız var. Özellikle kelle paçada iddialıyızdır diyebiliriz. Mercimek çorbamız var, süzme mercimektir, işkembe çorbamız var. Bunun dışında köftemiz, kuru fasulye pilavımız var. Standart olarak bunlar her gün çıkıyor. Tezgahımızda var. Bunun dışında her gün üç çeşit, dört çeşit farklı değişik yemekler. Atıyorum bugün tas kebabı yapıyorsak bir sonraki gün orman kebabı yapıyoruz. Bugün patlıcan musakka yapıyorsak bir gün İzmir köfte yapıyoruz. Bu şekilde haftanın sabah altı buçukta açıyoruz. Akşam yirmiye kadar haftanın altı günü Çorlu halkına hizmet veriyoruz.
Paket servis hizmetimiz de var mı?
Tabii Çorlu'nun her mahallesine paket servisimiz var. Ayrıca getir yemek ve yemek sepetiyle de çalışıyoruz. Ee, zaten bizzat kendimiz teslim ediyoruz müşterilerimize. Yani herhangi bir aracı kullanmıyoruz. Yani kuryedir, şudur, kendimiz teslim ediyoruz. Elimizden geldiğince hızlı ve sıcak bir şekilde müşterilerimize teslim ediyoruz.
Tabii ki burada birçok iş yeri de var. Onlar için de aslında çok alternatif bir yer sulu yemeklerde çıktığı için.
Aynen. Biz genelde esnafa, e, bankacılık çalışan arkadaşlara, belediyecilere, e, onlara hitap ediyoruz. Dışarıdan gelenler de var tabii. Misafir olarak gelenler de var. Buradan esnafa sorduklarında veya meydanda sorduklarında onlar da sağ olsun bize yönlendiriyorlar. Dışarıdan gelen müşterimiz de var.
Mekanımız da zaten hem gençler için hem de aileler için uygun bir mekan.
Evet.
E, ortamı da aynı bu şekilde. Buradan ayrıyetten de gel al servisi de yapabiliyoruz. E, ve köfteleriniz çok lezzetli.
Tabii.
Duyduğumuza göre e, gelen müşterilerimiz aslında köftelerinizden alıp da gidiyormuş, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Öyle bir hizmetimiz de var.
Öyle bir hizmetimiz de var. Çiğ de veriyoruz müşterilerimize. Yani sürekli alanlar da var.
Merak edip alanlar da var. Nasıl pişirileceğini soranlar da var. Aydınlatıyoruz. Evde de kendileri pişirebiliyor.
Yani buraya geldikleri sürece her noktada bizler hizmet vermek için açığız.
Evet, aynen.
Son olarak ekran başındaki izleyicilerimizi Seçkin Bey bünyemize davet etmiş olalım. Neler söylemek istersiniz?
Ee, Çorlu halkının demeyeyim, dışarıdan gelen misafirlerimizin de Cumhuriyet Meydanı'na geldiklerinde bize uğramalarını, bizim lezzetlerimizi tatmalarını bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir programda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler. İşimin uzmanıyım.